Ve çok fazla insan yetiştirdiler. Bugün belki burada oturan pek çok kişi mesleklerini onlara borçlu diyebiliriz. Hem dansta, hem tiyatroda, hem sinemada, bir yandan dramaturjide, yazarlıkta pek çok ismin yetişmesine öncülük ettiler.
Ayla ablayla kendimi yan yana geldiğim zaman sanki büyük bir okyanusun yanındaymışım gibi hissediyorum veya çok büyük çağlayan bir suyun. Çünkü size sıçramaması, size bulaşmaması mümkün değil. Yani oradan gelen o bilginin, o sevginin, o insanlığın ve ne mutlu ki buradaki bir sürü insan o suya girmiş, o suyla tanışmış ve oradan faydalanabilmişler ki benden çok daha fazla. Çok defa aramışlığım vardır. Uzun soluklu işler çekiyoruz. Televizyonda dizi çekiyoruz mesela. Uzun süreli dizi çekerken yeni şeyler yaratmak bazen zor olabiliyor. İnsan yorulabiliyor. Bir maraton sonuçta o. Farklı bir disiplin tiyatroya göre tabii ama Ayla ablayı arardım. Ben böyle bir durumda bir sıkışıklık hissediyorum. Ne yapayım diye.
Aynen öyle. Yani bana bir iki cümle bir şey söyledi. Ve ondan sonra çok uzun süre devam edebileceğim bir enerji, yeni bir fikir, yeni bir alan açar bana. Ne mutlu onunla çalışmış olanlara, ne mutlu onunla yaşamış olanlara, sizlere.
Daha okuldan çıktık. Bernard Sunuki ne oynayalım istiyor. Çünkü sağlam oyuncu. Dolayısıyla ve alkışlamaya başladı. Muhsin Hoca gene telegrafla. İlk Ofelia'sı.
Günlerce gitsem.
Allah rahmet eylesin. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhuna Allah rızasına. El Fatiha. Ervahı için evvela sevgili Peygamber Efendimizin o nuri makamında bütün Peygamber Efendilerimizin evladı Resul, Ensar, aslında kalabilir.